Evet, burada Atahan'ı gezdirmeye çıkarıyoruz. Arabada bu şekilde ayakta durmadan edemiyor maalesef Atahan. <laughs> İlla ayakta yolculuk edecek bizim oğlan. Evet, burada da park yerine geldik. Her zaman buraya park ediyoruz. Sakin bugün. Havada güneşli, gayet güzel. Şimdi babam park edecek arabamızı güzelce ne. Çok güzel, bomboş. Hiç kimse yok. Evet, Atahan'ımızı aldık. Gidiyoruz sahile doğru. Evet, canım kocamla havanın, güneşin keyfini çıkarıyoruz. Tabii Atahan durduğu sürece <laughs> şu anlık duruyor. Evet, sakin artık. Sonbahar olduğu için biraz insan azaldı ve biz de Atahan'ı parka getirdik. Burada da babası onunla oyun oynuyor. Ama Atahan durur mu? Durmaz. Evet, çocuklara bakıyor. Akülü arabalara binen çocuklara bakıyor. Binmek istiyor. Bindirmek isteyince de kaçmaya çalışıyor şu an. Yine parka doğru kaçtı. <laughs> Korktu herhalde. Evet, ikna etmeye çalışıyoruz. Birazcık salıncakta sallayalım dedik. Burada salıncağa biniyor. Güzelce çocuklara bakıyor. Evet, karar verdi akülü arabaya binmeye. Sıkıca tutuyor. Kemerini bağladık. Şimdi babası kumandayla hareket edecek. Kurcalıyor her yeri. Meraklı bizim oğlan çünkü maşallah. Evet, başladık turlamaya. Burada da etrafa gülücükler saça saça <laughs> turluyoruz. Çok seviyor akülü arabayı. İnanılmaz. Hiç inmek istemiyor. Çocuklara bakaraktan bu şekilde bize gülücükler atıyor paşamız. Güzelce ne sürüyoruz akülü arabamızı. <laughs> Arada duraklamalar olabilir. <laughs> Evet. O, hem deniz keyfi hem tur keyfi. Gayet güzel. Çocuklar için eğlenceli bir ortam. Evet. Babası arada zorlansa da yine de güzel sürdü. Evet. Hava da çok güzel. Mis gibi insanlar piknik yapıyor. Sahilde. Çoluğunu çocuğunu alıp getiriyorlar. Evet. Burada kocamla birlikte Atahan Paşa'nın peşinden akülü arabayla birlikte gidiyoruz. <laughs> Evet, akülü arabayı bıraktık şimdi. Plaja geldik. Birazcık kumla oynayacağız. Atahan Paşa kumla oynamayı çok seviyor. Burada taşları denize atmaya çalışıyor. Denize atıyor. Tabii kendisi de girmek istiyor da hava çok serin. İzin vermedik. Arada kaçamaklar yapıyor. Kumları elliyor. Evet, acıktı babası, ona çubuk kraker aldı. Çok seviyor çubuk krakeri. Ye ye geziyor. Evet, koşmaya başladı. Çubuk krakerden sonra enerjisi yerine geldi. Turlamaya başladı Atahan Paşa. Koşuyor. Babasının bilerekten <laughs> peşinden koşturuyor. <laughs> Sonra babası yaklaşınca da yine tekrar dönüyor. Evet. Yine koşuyor. <laughs> Burada çiçekleri çok seviyor. Dokunup hemen kaçıyor. <laughs> Evet. Burada da arabamızı gördü uzaktan. Arabaları ta uzaktan tanıyor artık. Bizim arabayı da ezberlemiş. Tabii park yerinde bir tek araç var. <laughs> Normalde olmasa da çok iyi tanır arabamızı. Burada arabaya doğru koşmaya çalışıyor. Evet, koşar adımlarla arabamızı bulacak hemen. Evet, babasıyla birlikte güzel bir yürüyüş yaptı. Hemen bulacak. Evet, bakın hemen gidiyor, kapıyı açmaya çalışıyor şimdi. Ama <laughs> babası önce açacak. Evet, arabamıza bindik. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Turumuzu attık güzelce. Şimdi babamız müzik açsın. Yolculuğumuza başlayalım. Evet. Müziğimizi açtık. Güzelce ne? Gidiyoruz. Atahan Paşa da etrafı seyretmeyi çok seviyor. Arabalar dikkatini çekiyor. Evet, babamız hazır. Çıkıyoruz. Güzelce gezdik, eğlendik. Şimdi eve gidip yemek yeme zamanı. <laughs> Şaşkın her tarafa bakıyor. Doymadı dışarıya. Evet, geldi. Birazcık acıktı. Muz yiyor babasıyla beraber. <laughs> Muzu çok seviyordu. Ara verdi. <laughs> Şimdi dilin ucuyla <laughs> yalaya yalaya yemeye çalışıyor.
Babası ona onunla eşlik edip teşvik etmeye çalışıyor yesin diye. Yedi birazcık. Şimdi dayanamadılar. Yine dışarı çıktılar. Evet. Son turumuzu açacağız. Sonra evde olacaklar. Bitiyor günümüz. Bak. Eve gelmeye çalışıyor artık. <laughs>